Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Muhterem kardeşlerim, bir haftadır başladığımız tehlikenin farkında olun seminerimizin yarın inşallah gıda bölümüne geçeceğiz. Yani gıdayla insanları nasıl zehirlediklerini, kapitalist sistemin nasıl insanları katliama götürdüğünü kanıt olarak bazı gıda maddeleri üzerinde araştırma yapacağız. Bu sunacağız, böyle bir delil çıkaracağız ortaya. Biz birkaç ürün çıkarttık tabii ki. Bu ürünlerden bir tanesi de şu gördüğümüz sucuktur. Bu sucuğun iç kısımlarında göründüğü gibi beyaz noktalar var. Bu beyaz noktalar yağ görünümü verilmek isteniyor. Yani bu etli kısmın yağ görünümünü vermek istiyor. Şimdi gelin biraz daha yakınlaştırayım bunu. Şimdi beyaz kısımlar gözüküyor. Şimdi bunlardan bir tanesini çıkarıyorum karşınızda. Şimdi bu beyazımsı kısımlardan bir tanesini çıkardım kardeşlerim. Hep beraber yakından bu beyazımsı şeyin ne olduğunu beraber bakalım. Şimdi siz de dikkatli bakarsanız bu beyaz kısmın nasıl pamuk gibi birbirinden ayrıldığını anca böyle anlaşılıyor. Bu beyaz kısmı biraz daha açıyorum. Resmen bize pamuk diye yutturuluyor, görüyorsunuz mu? Yani ben tehlikenin farkında olun diye yüzlerce seminer düzenledim. Düzenlediğim seminerlerin hepsi yerli yerinde iddiasıyla ben düzenliyorum.